Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Ve men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Rabbi şerah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ metla'il fecr. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz bu akşam kutlayacağımız mübarek Kadir Gecesi olması münasebetiyle Kadir Gecesi ve önemi hakkında olacaktır. Kadir Gecesi gecelerin en üstünü, en feyizlisi, en bereketlisi olan bir gecedir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son on gününde ve tekli olan rakamlarda araştırmamızı bizlere emretmiştir. Yıllardır Kadir Gecesi Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olarak kutlanmaya başlamış ve devam etmektedir. Bu gece çok değerli, müstesna bir gece olduğundan Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala müstakil bir sure ile şerefini yükseltmiş. doksan yedinci surenin adı Kadir Suresi olarak bizlere kadar gelmiş. Kadir Suresi, Kadir Gecesi'ne tahsis edilmiştir.
Yüce Rabbimiz yarattığı varlıkların bazılarını diğerlerinden daha eftal, daha üstün kılmıştır. Mesela mahlukatın en üstünü, en faziletlisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Sonra diğer peygamberler gelir. Daha sonra meleklerin büyükleri Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail Aleyhisselam gelir. Daha sonra peygamberler hariç diğer inanan insanlar gelir. Ve bundan sonra büyük meleklerden başka diğer umum melekler vardır. Bunun gibi mekanların da en üstünü Beytullah'tır değerli kardeşlerim. Günlerin en üstünü Cuma ve bayram günleridir. Gecelerin de en üstünü Mevlid Kandili, Regaib Gecesi, Miraç Gecesi, Berat Gecesi ve en önemlisi Kadir Gecesidir. Peki Kadir Gecesi'nin önemi ve değeri nedir? Diğer gecelere göre Kadir Gecesi'ni üstün kılan nedir? İşte Allahü Teala Kadir Suresinde bunu bizlere açıklamıştır. Şimdi ayet ayet Kadir Gecesi'nin değerinin ne olduğunu Kadir Suresinde açıklamaya çalışalım. İnna enzelnâhu fî leyletil kadir. Gerçekten biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor. Kadir Gecesi, Kur'an'ın yeryüzünü aydınlatmaya başladığı mübarek bir gecedir. Kur'an-ı Kerim, Berat Gecesi'nde toptan dünya semasına indirilmiş ve Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a mübarek Kadir Gecesi'nde indirilmeye başlanmıştır. Ve mâ edrâke mâ leyletül kadir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Nedir Kadir Gecesi? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlıdır. Bin ay seksen üç yıl dört ay yapmaktadır değerli kardeşler. Bir ömre bedel. Kadir Gecesi içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan, seksen üç yıl dört aydan daha faziletli, daha değerli bir gecedir. Bunun için Kadir Gecesi'nde yapılan ibadetler, taatler, içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha fazla, bin ayda yapılan ibadetlerden daha faziletli, daha sevaplıdır. Beni İsrail'den bir kimse hep geceleri kaim, ibadetinde, namazında, gündüzleri de Allah yolunda mücadele ediyor, cihad ediyor. Buna Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kalıyor. Bunun üzerine bu sure nazil oluyor. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ümmetinin ömrünün kısa oluşundan dolayı az sevap kazanacaklarını düşünerek üzülüyor. Keşke diyor bu bin sene Allah yolunda savaşan, ibadet ve taatta bulunan kimse gibi bizim de uzun ömrümüz olsaydı da uzun uzun ibadetler yapıp sevap kazansaydı. İşte Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın bu üzüntüsünü telafi etmek üzere, onu teselli etmek üzere Allahü Teala Kadir Suresini indiriyor. Ey Muhammed, üzülme. Kadir Gecesi, içinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlı. Senin ümmetin eğer Kadir Gecesi'ni değerlendirir, Kadir Gecesi'nde ibadet ve taatını çoğaltırsa, bin ay ibadet etmiş gibi sevap kazanır buyuruyor. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu ayetler kendisine nazil olduktan sonra seviniyor, Rabbine dua ve niyazda bulunuyor. Bir kimse işte bu geceyi, Kadir Gecesi'ni ihya ederse, ibadet ve taatle geçirirse, bin ay Allah'a ibadet etmiş gibi sevap kazanır. Bir kimse her yıl Kadir Gecesi'ni değerlendirir, ihya ederse, her yıl bin ay ibadet etmiş kadar sevap kazanır değerli kardeşler. Bir insan otuz sene, kırk sene, elli sene Kadir Gecesi'ni değerlendirse elli bin yıl ibadet etmiş olur. Rivayet olunduğuna göre Kıyamet günü Beni İsrail'den dört yüz sene ibadet etmiş olan bir kimse getirilir. Bu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden de kırk sene ibadet yapmış birisi gelir. kırk sene ibadet etmiş olan müminin, Müslümanın sevabı dört yüz sene ibadet etmiş Beni İsrail'den olan kişiden daha faziletli, daha büyük sevap kazanır. Beni İsrailli kişi Allahü Teala'ya arz eder halini, Ya Rabbi, bunun sevabı benden çok üstün. Ben dört yüz sene sana ibadet ve taatta bulundum. Ama bu kırk sene ibadet ve taatta bulundum. Sen adilsin ya Rabbi, adalet sahibisin ya Rabbi. Bunu öğrenmek istiyorum. Allahü Teala o Beni İsrail'den olan kişiye şöyle dedi. Siz dünya azabından korktuğunuz için ibadet yaptınız. Ama Muhammed ümmeti dünya azabından emin oldukları için, sırf bana kulluk etmeleri için ibadetler yaptı. Onun için onların aldığı sevap sizden daha üstün buyurdu. Hiçbir ümmete nasip olmayan, içinde inşallah bu akşam kutlayacağımız Kadir Gecesi'ni hep uyanıklık içinde geçirmek zorundayız. O gece, bu geceyi ibadetle, taatle, hayır ve hasenatla ihya ederek içerisinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlı ibadetler yapmış olur ve büyük sevaplar kazanmış oluruz değerli kardeşlerim. Diğer ayetlerde üç ve dördüncü ayetlerinde Tenezzelül melâiket ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emr. Melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam o gece Kadir Gecesi'nde Rablerinin izniyle her türlü iş için yeryüzüne inerler. Her türlü iş için yeryüzüne inerler. Sabaha kadar yeryüzünde insanları temaşa ederler. Başlangıçta insanın yaratılışına rıza göstermeyen, insanı kan döken, fitne ve fesat çıkaran varlıklar olarak gören meleklere bu gecede Allahü Teala emir verir. Yeryüzüne inin. Kullarımın neler yaptıklarını bir görün.
Onlar kan mı döküyorlar? Onlar fitne ve fesat mı çıkarıyorlar? Onlar yoksa ilim meclislerinde, zikir meclislerinde, camilerde, mescitlerde, evlerinde ibadet ve taatle mi meşgul, meşgul oluyorlar? Rabbimiz Allah, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam, kıblemiz Kabe-i Muazzama ve yüce dinimiz İslam, kitabımız Kur'an deyip, Kur'an okuyup, Kur'anca mı yaşıyorlar? Yeryüzüne inin, bir bakın kullarım. Ve ona göre bana bir bu gece rapor hazırlayın. Melekler Cebrail Aleyhisselam'ın emir ve komutasında bu gece yeryüzüne inerler. İlim, zikir ve ibadet meclislerini, camileri, mescitleri, evleri dolaşırlar. Bakarlar ki müminler kan dökmüyor. Müslümanlar fitne ve fesat çıkarmıyor. Müslümanlar bu gece haramlarla, günahlarla değil, Allah'ı zikirle, Allah'a ibadetle, Kur'an okuyarak günlerini geçiriyor. Bunun üzerine Allahü Teala'dan melekler bütün müminlerin, ümmeti Muhammed'in affedilmesini, bağışlanmasını istiyor. Sabaha kadar dolaşmalarının sonunda takdim edecekleri raporunda bunları yazıyor. Ya Rabbi, Muhammed ümmetini bağışla. Muhammed ümmetini affet. Onları biz kan döker, dökerek görmedik. Fitne ve fesat çıkara, çıkaranlar olarak görmedik. Günah ve haddi aşanlar olarak görmedik. Onları namaz kılarken gördük. Seni zikrederken gördük. Senin yüce kitabın Kur'an'ı okurken gördük ya Rabbi. Sen onları affet diye Allah'a rapor hazır. Sabaha kadar yeryüzünde geziyorlar melekler. Kadir gecesini ihya eden kullarını tek tek isim isim olarak tespit ediyorlar. Şafakla beraber yeryüzünden ayrılıyorlar. Semaya çıkıyorlar. Sema tabakalarında her semanın ehline müminlerin, Müslümanların yaptıkları ibadetleri, okudukları Kur'an-ı Kerimleri haber veriyor. Sidret-i Münteha'ya varıyorlar. Sidre onlara soruyor, soruyor. Ey benim sakinlerim, yeryüzündeki insanlardan bana haber verin.
Benim için onlar üzerinde bir hak vardır. Ben Allah'a muhabbet edenleri, Allah'a, Allah'ı sevenleri, ona itaat edenleri, ona ibadet edenleri severim. Bana Muhammed ümmetinden haber verin. Bunun üzerine melekler kadın ve erkekten yeryüzünde ibadet yapan kimseleri, kimleri görmüşlerse hepsini isimleriyle beraber teker teker Sidre'ye haber veriyor. Bu haber cennete ulaşıyor. Cennette diyor ki, Allah'ım onları bana göndermede acele et diye dua ediyor. Sidre ehli, bütün melekler cennetin bu duasına amin diyorlar. Cennetin duasının kabul olması için Allah'a dua ve niyazda bulunuyorlar. Kadir gecesinde mukarrebin meleklerinin topluluğu çok olduğu için, yeryüzünde hepsi indikleri için Allahü Teala'nın rahmeti ve bereketi toplum üzerine inmektedir. İnşallah Kadir gecesi de Allahü Teala'nın rahmetinin, bereketinin yeryüzüne indiği en önemli gecelerden birisidir. Melekler Kadir gecesi birçok şeyle meşgul olurlar. Yani o melekler her bir iş için yeryüzüne inerler diyor Allahü Teala. Bir kısmı tefekkür eder, bir kısmı rükû ile, bir kısmı secde ile, bazıları Kadir gecesinin faziletini idrak edip Allah'a ibadetle, bazıları müminlere selam vermek suretiyle, bazıları Kadir gecesini ihya eden müminleri tek tek tespit etmekle meşguller. Bu gece hayır ve şerden her bir emir için yeryüzüne inerler. Sanki melekler şöyle der: biz nefislerimiz için inmiyoruz. Muhammed ümmetinin iyilikleri ve faydası için yeryüzüne iniyoruz. Melekler bize kavuştukları zaman, müminleri gördükleri zaman hepsi selam verir, selam der, müminlerin hal ve hatırını sorarlar. Yeryüzüne inen melekler, kadın erkek, bütün müminlerin, Müslümanların evlerini ziyaret ederler. Evlere girince selam verirler. Ancak Devamlı içki içen, içki içmeye devam eden, annesine babasına asi olan, annesinin babasının gönlünü kıran, onların duasını değil, bedduasını alan, akraba ziyaretini terk eden, domuz yiyen, domuz eti bulunduran evlere uğramazlar. Kadir Gecesi Müslümanların, müminlerin tüm evlerini ziyaret ederler ama bu kimselerin evlerine uğramazlar. Kadir Gecesi'nde melekler pis yerlere, kötülük yapılan yerlere uğramazlar. Cünüp kimsenin bulunduğu, içki ve domuz etinin bulunduğu yerlere uğramazlar. Allah'a, peygamberine, onun yüce dini İslam'a dil uzatan, küfreden zalimlerin evlerine uğramazlar. Daha çok camilere, mescitlere, ilim ve zikir meclislerine, ibadet edilen yerlere, kulların tevbe ve istiğfar ettiği, pişmanlık hisleriyle ağlayıp inlediği, Allah'a el açıp boyun büktüğü, mahzun kalpleriyle dua ve tazarruda bulundukları, hayır ve hasenat yaptıkları yerlere uğrar, onlara selam verir. Allah'ın kelamının okunduğu, beş vakit namazın kılındığı evleri ziyaret ederler. Selamün hiye hatta metla'il fecr. Beşinci ayetinde o gece tan yerinin ağarmasına kadar esenliktir, selamettir, barıştır, barış gecesidir diyor. Kadir Gecesi şafak sökünceye kadar selam ve selamet olan bir gecedir. Bu gece melekler sabaha kadar Allah'a ibadet, Allah'a itaatte bulunan kullara selam verirler. Onlar için dua ederler. Yani melekler bu gecenin evvelinden sonuna kadar birbirlerinin ardından bölük bölük yeryüzüne inerler. Rastladıkları ümmeti Muhammed'e selam verip dua eder. Kadir Gecesi bütün şerler ve afatlardan selamette olan bir gecedir. Bu gece şeytanın Zararlarından insanların salim olduğu gecedir. Bu gece şeytan müminlere, Müslümanlara hiçbir kötülük yapmaya muktedir olamayacağı bir gecedir. Bu gece hayır ve bereketin takdir ve selameti sabaha kadar devam edecek olan bir gecedir. Selam aynı zamanda cennet demektir. Cennetin isimlerinden birisi de Darüsselam'dır. Kadir Gecesi ümmeti Muhammed için hem büyük bir nimet, hem büyük bir fazilet, hem de bir selamet hazinesidir değerli kardeşler. Cebrail aleyhisselam, melekler yeryüzüne dönün dendiği zaman hepsi dönerler. Cebrail, ey Cebrail, bu gece Allahü Teala Muhammed ümmetine ne gibi iyiliklerde bulundu, bulundu diye sorar. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam onlara, Yüce Allah onlara rahmet nazarıyla baktı. Dört sınıf insan hariç bütün ümmeti Muhammed'i bu gece bağışladı, affetti. Bu gece Allah'ın rahmetinden mahrum kalanlar, devamlı içki içenler, içki içmeye devam edenler, annesine babasına asi olanlar, annesini babasını üzenler, onların duasını değil, bedduasını alanlar, akraba ziyaretini kesenler, üç günden fazla mümin kardeşine küs duranlar bu gece affedilmez. Ancak bu kardeşlerimiz de bu gece Allah'a tevbe eder, Allah'a sığınır, gözyaşı döker, Rablerinden af dilerlerse, bir daha o kötülüklere dönmemek üzere Allah'a söz verirlerse, Allahü Teala bu gecede onları değerli kardeşlerim af ve mağfiret edecek. Kadir Gecesi'nde üç defa La ilahe illallah derse bir insan, birinci için günahları bağışlanır. İkinci için cehennem ateşinden kurtulur. Üçüncü La ilahe illallah deyince o insan cenneti kazanır. Hiç olmazsa bu gece kelime-i tevhidi söyleyerek cehennemden uzaklaşıp cennete yaklaşmaya çalışalım. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam Allah'a yalvarıyor. Diyor ki ya Rabbi, Sana yakın olmak istiyorum. Allahü Teala Kadir gecesinde uyanık olan bana yakın olur. Hazreti Musa, Ya Rabbi cennetini istiyorum. Allahü Teala Kadir gecesinde tesbihe, zikre devam eden insan cennete girecektir. Hazreti Musa, Ya Rabbi cehennemden kurtulmak istiyorum. Cenab-ı Hak diyor ki ey Musa, Kadir gecesinde sabaha kadar istiğfar edip, ibadet edip, Allah'a itaat eden kullar cehennem azabından kurtulacak. Öyleyse bu geceyi çok iyi değerlendirmeye çalışalım değerli kardeşlerim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, kim ki Kadir gecesinde bu gecenin kadirinin, kıymetinin yüceliğine inanarak Allah'ın rızasını, sevabını kazanmaz, kazanır ve bu niyetle ibadet ve taatta bulunur, ihya ederse Allahü Teala o kulunun günahlarını bağışlar, onu affeder. Rabbim bizleri de bu geceyi değerlendirip de affettiği kullarından eylesin. Yüce Rabbim daha bizleri nice Kadir gecelerine ulaştırmayı nasip ve müyesser eylesin. Bu akşam kutlayacağımız Kadir Gecesi mazlumların kurtuluşuna vesile olsun. Müminlerin uyanışına vesile olsun. İçinde yaşadığımız şu salgın hastalığının en kısa zamanda yok olmasına sebep, sebep olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.